Hoş geldiniz dostlar. Son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Gerek Azerbaycan Savunma Bakanlığı, gerek yerel kaynaklar, gerekse de gazeteciler tarafından çok sayıda bilgi servis edildi. Azerbaycanlı gazeteci Ceyhun Aşirov, Ağdam eksenindeki Magadiz yüksekliklerinde Ermenistan güçlerinden kurtarılma haberi geliyor. Fuzuli ve Ağdam yönünde ilerleyiş var şeklinde açıklama yaptı. Bugün saat sekiz buçuk gibi Azerbaycan cephe hattından yeni haberler servis edildi. Kaç gündür ilerleme yok mu diye soran kardeşlerimiz umarım sevinecektir. İlerleme ile ilgili bilgileri sizlere aktaracağız. Bununla ilgili çeşitli harita çalışmalarında ekranda görüyorsunuz. Son durum olduğunu aktaralım. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında cephenin çeşitli yönlerinde çatışmaların gece boyunca devam ettiği aktarıldı. Açıklamaya göre Cebrail Fuzuli istikametinde Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusunun direnişini kırarak geri çekilmeye zorladı ve büyük bir ilerleme kaydetti. Murov Dağı yönünde de durum Azerbaycan ordusunun kontrolünde. Ağdere ilinin Magadiz bölgesinde bazı stratejik tepeler işgalden kurtarıldı şeklinde Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan resmi bir açıklama geldi. Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar ise saha bilgisi Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'ın kuzey bölgesinde kurduğu Magadiz tahkimatındaki direnci kırıldı. Söz şu: ben böyle istikam görmedim, adeta Çin Seddi gibi yapmış adamlar şeklinde orada savaşan bir Azerbaycanlı kardeşimizin sözünü aktarmış. Yine Savunma Bakanlığı'nın Magadiz çevresindeki tepeler kurtarıldı açıklaması çok önemli. Şunu da aktaralım. Her gün sizlere farklı uzmanların değerlendirmesini aktarıyorduk. Örneğin bir uzmanın dün dediklerini sizlere aktarıyoruz. Muhtemel ilerleyiş ekrandaki yönde olacak. Çarpı çektiğim yerler mevzilerin olmadığı veya çok nadir olan konumlar. Ek olarak eğer ilerleyiş çarpı çektiğim konumlar üzerinde olması durumunda Dağlık Karabağ'daki nüfusun yaşadığı büyük bölgelere ilerleyiş çok kolay olur demişti. Dün bunu sizlere aktarmıştık. Bu hattın gerisinde olan bölgelere baktığımız zaman mevziler sınır boyu yerine şehir ve belde merkezlerine çekilmiş ve çoğu önemli konumlarda sadece buralarda, dolayısıyla bu hat çöktükten sonra içeri doğru hızlı bir yayılma olur şeklinde aktarmıştı ve an itibariyle Magadiz hattında ilerleme devam edebilir şeklinde değerlendirmiş. Bugün saat dokuzda bu değerlendirmeyi yapmış. Çünkü tepeler bir nevi bölgenin giriş kapısı, Azerbaycan askerleri de mevzilerini sağlamlaştırmak istiyor. Yine Ağdere'den sonra Hocavent ve Ağdam bölgeleri bulunmakta. Sınırda iç kesimlerde Suşa ve Hankendi'nin arazilerine doğru yakında bir operasyon yapılır şeklinde değerlendirmiş. Bu kişinin yorumları genelde tutuyor arkadaşlar. Ben de o yüzden sizlere aktarıyorum. Bir başka kaynaktan bilgi verelim. Sizlere farklı farklı uzmanlardan değerlendirme aktarıyoruz. Şöyle değerlendirmiş. Büyük ihtimalle mavi işaretiyle gösterdiğim dağlık alanın belli tepeleri kontrol altına alındı. Yeterli lojistik ve yol hakimiyeti için yakın zamanda Magadiz geri alınır. Şimdiden hayırlı olsun şeklinde değerlendirmiş.
Yine bir başka uzman ise Azerbaycan'ın topçu birlikleri gece boyunca belirlenen koordinatları başarılı şekilde vurdu. Ağdere bölgesinde yaşanan çatışmalarda Ermeni güçlerine ait yüz doksan üçüncü Hava Taarruz Taburu ve yirmi ikinci Özel Kuvvetler Tugayı bölgede adeta imha edildi şeklinde aktarmış. Şu an kontrol ettiğimde Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yeni videolar paylaştığını görüyorum. Siz de resmi Twitter sayfasından veya YouTube sayfasından ona bakabilirsiniz. iki Ekim itibariyle saat dokuz itibariyle Ağdere hattı son durum haritası da paylaşılmış. Dediğimiz gibi bunları harita uzmanları yapıyor. Yani hiçbir zaman resmi olarak paylaşılmıyor. Ağdere bölgesinde bulunan Magadis köyü çevresindeki birçok tepe alındı. Ayrıca Azerbaycan güçleri Ağdere'nin merkezine giden iki yolu da kesmeyi başardı ve Ağdere tam anlamıyla ablukaya alındı şeklinde aktarmış. Bununla ilgili haritayı da görüyorsunuz. Dediğim gibi sağ tarafa Fuzuli bölgesine dikkat ederseniz artık çemberin iyice kapanmaya başladığını çok net bir biçimde görüyoruz. Darbe üstüne darbe yiyen ve tarihi kayıplar veren Ermenistan ordusu tek kaybını cephe hattında da vermiyor. İşgal altındaki Karabağ'da altın arayan şirketler de bölgeden bir bir kaçmaya başlamış. Bu şekilde bir haber paylaşılmış. Yine bugün sabah saat yedi elli beşte Ermeni kuvvetlerine ait hava savunma birlikleri işgal altındaki Karabağ'ın kuzeydoğu yönünde bir düşman uçağı ve insansız hava aracını düşürdü şeklinde Ermenistan'ın sözcüsünden bir paylaşım daha geldi. Neredeyse her iki saatte bir uçmayan uçakları düşürüyorlar arkadaşlar. O yüzden artık bunları okumayacağım. Adamlar sürekli bir uçak düşürüyor. Bazı arkadaşlar bu operasyonda Azerbaycan Genelkurmay Başkanı yok mu? Nerede şeklinde soruyorlar. Açıkçası bilgim yok. Çeşitli sitelerde gözaltına alındığı yazıyor. Daha önce Polat Haşimov olaylarında sizlere Rus yanlısı generallerden bahsetmiştik. Açıkçası şunu söyleyeyim, savaş sırasında şu an bu tartışılacak konu olmamalıdır. Karabağ kurtarıldıktan sonra konunun üzerine gidilir. Azerbaycanlı kardeşlerimiz zaten gerçeği biliyor. Kazakistan'a gidelim. Kazakistan bir notam yayınladı. Ekranda yayınlanan notamı görüyorsunuz. Kalıcı olarak uçuşa yasak bölge ilan edildiği aktarılmış. Büyük ihtimalle bir seyir füzesi testi yapılacağı yerel kaynaklar tarafından aktarılıyor. Bir uzman ise, bir uzman ise şöyle değerlendirmiş. Bu bir kazadan kaynaklanan radyoaktif serpinti tahmini gibi görünüyor şeklinde bir yorum yazmış. Dediğimiz gibi çok uzman olmadığımız için bir şey diyemiyoruz. İlginç, şaşırdığım bir haberi sizlere aktaracağım. Hindistan, Kuveyt Emir'inin ölümü üzerine bir gününe yas ilan edecekmiş. Gerçekten şaşırdık. Ne alaka diyoruz Hindistan'la. Suriye hakkında bilgi verelim. Suriye son durum haritasını görüyorsunuz. İdlib'de muhalifler yoğun bir hazırlık içerisinde, onu aktaralım. Yine Fırat'ın doğusunda ise sözde devlet kurma çalışmaları devam ediyor. Şu an oradaki teröristlerden bazılarının Ermenistan hattına kaydırıldığını zaten biliyoruz. Bir başka haberde ise Rusya'ya gidelim. İlginç bir görüntü görüyorsunuz. Gerçekten ben de şaşırdım. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma adeta terk edilmiş bir bölgeden fotoğraflar paylaşılmış. NATO'ya gidelim. NATO'dan da bir paylaşım gelmiş. Kriz müdahale planlaması yapıldığı aktarılmış.
Geçen hafta Landcom ve NATO'nun Türkiye'de hızlı konuşlandırılabilir kolordu ve savaşa hazırlık değerlendirilmesinin S R P aşamasının tamamlandığı aktarılmış. Görüntülerin İzmir'de olduğunda aktaralım. Gürcistan'a gidelim. Gürcistan ordusuna yüz altmış tane yeni arazi aracı teslim edilmiş. Bununla ilgili dört adet fotoğraf servis edilmiş. Military Watch isimli bir dergi dünyanın en güçlü ordularına dair bir sıralama yayınlamış ama gerçekten çok saçma bir sıralama olduğunu söyleyebiliriz. Ben genelde zaten bu tarz sıralama sitelerini ciddiye almam. Genelde nüfusa, asker sayısına, tank sayısına göre sıralarlar ki gerçek sahada bu tamamen farklıdır. Yine de bakalım arkadaşlar, ciddiye alacağız diye bir şey yok. İnceleyelim. Bir numara olarak tabii Amerika aktarılmış. İki numara olarak Rusya. Evet, yeniledim, bazı bayraklar çıkmamıştı. üç numarada Çin'i görüyoruz. Burada tabii çeşitli nedenleri yazılmış arkadaşlar, görüldüğü gibi. Yok nükleer güç falan filan, hava savunma sistemi şeklinde, balistik füze gibi görüyorsunuz. Aşağı inelim. dört numara Hindistan, beş numara Güney Kore, altı numara Kuzey Kore. Türkiye nerede diyorsunuz? Biz de merakla bekliyoruz. yedi numara Japonya, sekiz numara Fransa, dokuz numaraya Pakistan'ı koymuşlar. İngiltere, İran, İsrail, Cezayir. Evet, sitenin zaten burada saçma olduğu oldukça ortaya çıktı. Türkiye hala yok. Mısır, Almanya on altıncı sıraya Türkiye'yi koymuşlar. Cezayir hava üstünlüğü, hava savunması ve denizaltılar açısından on üçüncü sıraya koyulmuş ve İran on birinci sıraya konulmuş balistik füzeler şeklinde insan gücü ve denizaltı. Türkiye'de sadece insan gücü yazmışlar. Bunlar neyin kafasında biz de bilmiyoruz. Savunma sanayiden haberleri yok herhalde. Pakistan'da balistik füzeler ve insan gücü şeklinde vurgulanmış. Birazcık daha aşağıya bakalım. on yedinci sırada Vietnam, Tayvan, Ukrayna, İtalya, Suriye. Suriye yok artık diyorum. Balistik füzeleri var diye Suriye'yi de buraya koymuşlar. Adamlar Suriye'yi Yunanistan'dan bile güçlü göstermişler. Şu an gülmem geldi arkadaşlar. Endonezya, İspanya, Kanada, Kazakistan'ı görüyoruz ki Kazakistan bu yukarıdaki ülkelerin çoğundan daha güçlü. Avustralya da benzer şekilde güçlü. Belarus, Polonya. Zaten Belarus'u ayrı düşünmeyin. Belarus demek Rusya demek. Rusya oraya müdahale eder olası bir savaş durumunda gibi gibi gidiyor arkadaşlar. Brezilya'yı çok ileriye atmışlar. Brezilya aslında bu kadar da kötü değil. otuz beşinci sırada. Malezya'yı otuz yedi yapmışlar. Fas'ı otuz altı. Aşırı derecede saçma olmuş bence. Sizin yorumlarınız nasıl bilmiyorum ama bir de burada kademe kademe, mesela altıncı kademe, beşinci kademe gibi gidiyor. Biz üçüncü kademedeydik. Venezuela'yı koymuşlar. Moğolistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bangladeş. Bakalım böyle sonlarda kimler var? altmışıncı sıraya da Arjantin'i koymuşlar. Belçika'yı elli yedinci sıraya koymuşlar. Irak elli beş. Irak Belçika'dan daha güçlü gözüküyor. İlginç olmuş arkadaşlar. Neye göre yaptıklarını zaten okuyabilirsiniz. Burada yazmışlar.
Dünyanın önde gelen askeri güçlerinin çok çeşitli faktörleri hesaba katan ve ülkeleri savaş yeteneklerine göre derecelendirmek için kesin bir formül kullanılan sıralama, kesin bir formülmüş. Nasıl bir formülse artık şu şekilde de vurgulamışlar. Her ülkenin hava, deniz ve kara harp kabiliyetleri hakkında daha fazla bilgi için bağlantılar adların altında verilmiştir şeklinde. Örneğin bir tanesine tıklayalım. Mesela Çin'in balistik füzelerine tıklayalım. Şuradan tıklayacağız herhalde. Mesela hava birimlerine tıklayalım bakalım. Evet, bu şekilde çeşitli açıklamaları görüyoruz. Türkiye'ye bakalım, merak ettim. Havaya tıkladım arkadaşlar. Burada da Türkiye'yi sıralamışlar. Siz kendinizi detaylı bakabilirsiniz. Evet, bir videonun sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Hoşça kalın.